Dünyadaki tüm gençlerin ortak bir kültür ve ideoloji ve değerler üstünden yürümesini istiyor. Bugün Milli Eğitim Bakanları'nın ulus devlette de dünya kadar bütçesi var. Ama çocuğun beynine format sosyal medyadan atılıyor. Onun için devletimize sesleniyorum. Sanal eğitim diye bir konsept geliştirip ona içerik üretmeye yerli milli çocuk kim izlerse beyin formatını oradan yer. Bugün bir arkadaş gelmişti. Japonya'ya gitti, Fransa'ya gittim, İstanbul'a geldim. Gençler aynı diyor. Giyim, kuşam, izleme şeyleri falan aynı. Nedir ortak problem? Güneş patlaması. Yunanların da problemi, İsrail'in de problemi, Türklerin de problemi. Doğru mu? Salgın. Herkesin problemi. iklim herkesin problemi. Siz diyor yerel, etnik, mezhebi tartışmaları bırakın diyor. İ, ortaokul, lise çocukları herkes buna odaklansın. Terör örgütünün de konseptini değiştiririm diyor. Evet. Çocuklar bu vegan, bu bilmem LGBT'ci. LGBT. İşte Fransa'da filan görüyorsunuz gidiyorlar sütleri döküyorlar raflarda. Böyle odaklansın. Yani insanların diyor önce zihnine bir format atayım. Format atmak için insanın kendi değerlerinden kopması lazım. Kendi inancından ister Hristiyan, ister Musevi, ister Budist. Bunların sıfırlamadan yeni bir şey inşa edemezsin. Süreç o süreç. Bunları sıfırlamak için de sağ solu dünyanın her tarafında din ve dini cemaatleri itibarsızlaştırmaya yönelik büyük saldırı var. Bire bin katıyorlar. Dolayısıyla mahallesinden, köyünden, ısımından, akrabasından, kültüründen kopmuş bir gence yeni bir zihin inşası bu. Bu yüzyılda hedef insan.